Evet, bugün arkadaşlar dünyanın en sinir bozucu ve korkunç oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bebekmiş bu arkadaşlar. Çok korkunçmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar bugün arkadaşlar videosunu çekmeye daha kanaldaki videomu attıktan bile biliyordum. Galiba arkadaşlar bu videoda arkadaşlar çok reklam çıkacak önümüze. Bunlar ya hayalısız. Kapat dedi ve arkadaşlar birinci perde başlıyor karşımızda. Yani birinci gün arkadaşlar başlamak için bas dedi. Evet, hadi bakayım arkadaşlar.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have new client message.
One
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights.
Etrafa bakmak için ekranın sağ tarafına sürükle.
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Ne diyorsunuz kanka ya?
Take care. Thanks.
Burası değil arkadaşlar kapımız. Burası. Oğlum neresi kapı? Ay ben burada kaldım. Gideceğimiz kapı bence arkadaşlar bu. Açılmıyor ki hiç. Bu da yok. Onu alamıyor. Bu nasıl alacak? Evet arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Asansörü çağırabiliyor mu kanka? Oğlum bu nasıl asansör? Arkadaşlar hangi taraf olduğunu... Dur. Abi. Ya arkadaşlar video hep böyle mi olacak ya? Dur. Giriş day. Onu bul. 10 nerede? Daire 10 arkadaşlar. 11 burası. Burası 10 arkadaşlar. Aç.
Heh. Al kanka. Anahtarı al. Anahtar topla. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşmalar sonucu geldik. Aa, ben de seni bekliyordum diyor. Baby yellow. Tamam kanka. Tamam kanka. Arkadaşlar yine hep böyle mi sürüyor? Bak reklam vereceğini arkadaşlar bu oyunda hep biliyordum. Hadi bakayım. Bak başladık birinci gece. Bak bir yaramazlık bile yapmayacaksın, tamam mı? Bebek topla dedim. Ay sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Hadi basket atayım bir sana. Pop. Aa, hadi. Seninle birlikte oyun oynayalım. Riv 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 riv. Düş lan düş. Diri riv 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 riv. Bıraktım arkadaşlar şu çocuğu. Şurayı az bir şu dolabı açalım arkadaşlar. Ne var burada? Işınlanmıyor değil mi lan? Sen ye şunu. Niye yemiyorsun oğlum? Şşş. Ya arkadaşlar bu nasıl öyle olacak? Şu çocuğu şuraya bırakayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bebeği arkadaşlar bence uyutalım. Yemek yedirtmeyelim. Birinci gece uyutalım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmediğim için artık. Aç dedim. Burası böyle. Şurası. Kesin burası odası. Evet. Yat yatağında. Tamam. Uyu şimdi hikaye. Örneği alayım kanka. Şurayı fırlatayım. Kedi. Kedi okutayım mı sana? He. Biz arkadaşlar bu bekle uğraşamayacağız. Seni oynatmak istiyorum. Ne ağlıyorsun lan? Bak oğlum ağlamayacaksın. Adam ol böyle. Arkadaşlar birazdan galiba bizi... Ya oğlum sen altına mı yaptın? Şunu arkadaşlar bir yemek verelim.
Heh, emzik. Bebek besle. Sıçtı lan bu. Oğlum bebek sıçtı arkadaşlar. Uy, kokuttu her yeri. Dur şuraya koyayım. Heh arkadaşlar buraya koyduk bebeği. Bezi aldık. Oğlum bebek nerede? Koştu mu oğlum? Lan bebek nerede? Nereye girdin lan? Oğlum bebek nerede? Götü seni götü bulaşık. İnek seni. Sen kimsin oğlum? Şşş. Neyse arkadaşlar bebeği uyut. Zamanı bence arkadaşlar artık. Evet şimdi bu da kedi bulmamız lazım. He, şu kediyi alacağım. Ya da bırakacağım arkadaşlar. Şu kapıyı da kapat. Şunu al kanka. Şunu al kanka. Tamam. Nasıl okunacak oğlum kitabı? Heh, oturdum. Evet arkadaşlar.
Across the shore, in distant lands, he walked through the golden garden gate. Look at the prince. But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Orada oğlum. Aa, buradaki kız çocuğa bak. Dur lan uyudu mu bakayım. Uyumuş gerizekalı. Neyse arkadaşlar. Şu kapıyı aç. Biz şimdi nereye gideceğiz? Çık ve kapıyı kapat. Aa, bunu izlemek istiyorum la. Oğlum ben buraya oturmak istiyorum. Dur az bir. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi evet. En son hatırladığıma göre bir arkadaşlar ses bulacağız. Bebek uyuyamaz. Bir bakalım arkadaşlar. Bebek önemli. Kesin bak uyumuyor.
Yok uyuyor. Kapat kapıyı. Ebeveynleri bekle. Ve TV izle. İzleyebiliyor mu da? Otur. He. İkinci geceye geçiyoruz arkadaşlar. Allah'ın belası oyundan artık kurtularım. Abi nasıl o? Kurtulurum. Ya arkadaşlar neyse arkadaşlar. Bu arada dışarıda kar yağıyor bir Samsun'da şu an. Ya sulu kar yağıyor arkadaşlar neredeyse. Haberiniz olsun. Ya ben ne alaka diyoruz. Evet geç bebeği sakinleştir. Ağlıyor gerizekalı. Oğlum bak sen kimsin ağlıyorsun? Bu şerefsiz yine nereye gitti? Yatak odasında mı? Nerede ağlıyor bu? Gel gel canım gel. Senin canın yine biberon çekmiştir ana kuzusu. Gel koca götlü seni. Duramıyorsun değil mi? Al nerede bunun biberonu? Abi nerede senin biberonun? Nerede kanka? Nerede senin biberonun? He nerede? Nerede biberonun kanka? Yok biberonu falan. Bebeği yatağa götür. He. Anca gördüm yukarıda arkadaşlar oyunun grafikleri yazıyor. Ne yapacağımı söylüyor. Çok kolaymış oğlum bu oyun. Çık ve kapıyı kapat. Kapattım kanka. Rahatla kanepede TV izle. Kanka ben TV izlemek istemiyorum. Ben futbol Türkiye Macaristan maçı var arkadaşlar. Bugün onu izlemek istiyorum. Saat 8'de arkadaşlar Türkiye Macaristan maçı var. Yani 20.00'da. Allah! Oğlum özel bölgemi tövbe tövbe. Girmedi. Ya kanka aç ve kapat. Ben anlamını bilmiyorum arkadaşlar. Kıyafetler diyoruz arkadaşlar. Kanka arkadaşlar reklam izleyeceğim.
Arkadaşlar, harika bir oyun keşfettim.
Sıra arkadaşlar bu bal şeyin için reklam izleyeceğim.
Saklambaç. Hemen bir köşe bulup dönüşmeye başlayalım.
O sırada da arkadaşlar siz videoyu durdurup arkadaşlar reklamın bitmesine doğru arkadaşlar ayarlayıp arkadaşlar rahatça suyunu içebilirsiniz.
Ben bir sandalye oldum. Yani buraya sandalye koymak biraz garip olurdu ama neyse. Hadi tekrar dönüşeyim. Şimdi de serum askısı oldum.
Ben de böyle benim arkadaşlar çok
Bence çok iyi. O zaman ben de burada durayım. Harika oldu. Kimse beni bulamayacak.
ben açlığa kalkıyorum almaya
Güç toplayarak geldiler. Aman Allah'ım, yerdeki daire sarı oldu. Beni fark ettiler. Koş. Dönüş hemen. Neyse, şimdi de paravan oldum.
Artık kimse beni fark etmez herhalde. Ne kadar hızlılar ya. Başımı döndürdünüz. Hadi gel, WePlay'de birlikte oynayalım.
Welcome everyone. What is a glorious day for football.
Arkadaşlar alkış çağırın için ben
Foden. Wonderfully taken goal.
These fans can sense the winners coming.
Bellingham. What a goal! Action coming up from the Spanish top division, La Liga.
Bir dakika su da arkadaşlar. Evet, az önce sayıcılar bok gibi bir su içtim. Abi ne var ne var? Şey için reklam falan izlemem neyse. Üstümdeki tişört hangisi? Bu yapacağım kanka ben. Giydim. Tam başladık. Başladık arkadaşlar bugüne artık korsan tişörtü giydi bizim gerizekalı. Evet, bebeği uyandırmaya gidiyoruz. Aç kapıyı. Burada değil yine bu salak. Nerede oğlum bu bebek? Bebek canım. Sen niye izliyorsun bunu? Götü boklu seni. Koca götlü. Sen niye izliyorsun bunu? Seni parçalarım he. Şuna bak ya. Alayım. Biberonu kim aldı? Biberonu kim aldı? Biberonu kim aldı? Oğlum bak. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın oğlum? Bak oğlum seni bırakırım. Dua et sahibim var. Bir de gülüyor. Arkadaşlar kilitli kaldık. Biberonu bul. Bir de biberonu bul diyor ya. Biberonu bul diyor bir de. Ben senin kölenim sanki. Çocuk. Küçücük boyunda bana net net biberonu bul diyor. Nerede ki oğlum bu biberon? Ne oldu lan? Yılın değil mi? Açayım lan ha. Yine. Of, gir gir içine gir. Seni güldürdüm de. Biberonu bulmama izin verir misin canım? Canım biberonu bulmama izin verir misin? Canım. Bebeği besle, buzdolabından biberonu al. Biberon nerede kanka? Biberon nerede? Arkadaşlar bu videonun burada son gelelim. Ben gidemeyeceğim anladım. Ve bay bay.